AXA Sigorta Tanıyalım'ı sunar.
AXA Sigorta ile Tanıyalım'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Tanıyalım'ın yeni bölümünde ben Özer Çeliksüngü, Burcu Hakyemez Dal ile birlikte Filenin Sultanları'nın Eurovolley'deki rakiplerini değerlendirmeye devam ediyoruz. Burcu hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi menümüzdeki rakip Sırbistan. Bizler için özel bir karşılaşma olacak diyelim tabii ki de Sırbistan için.
Yani
Çünkü çok fazla hikaye var. Yani <laughs> öncelikle şunu söyleyebiliriz en basitinden. Birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Çünkü onların hocası bize geldi. Bizim hocamız, eski hocamız onlara gitti.
aynen öyle. Ciğerlerini tanıyoruz. Onlar da bizim ciğerimizi tanıyor diyebiliriz gerçekten. Yani bu aslında bu karşılaşmada en büyük sıkıntı antrenörler olacak bence.
Bence de.
Yani onlar için de bizim için de. Çünkü sonuçta iki antrenör de rakip takımları çalıştırmış durumdalar. Tabii Giovanni Guidetti'nin ben bir tık daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kulüp takımında da Türk oyuncularla ve Türkiye'de çalıştığı için ve daha uzun süredir Türkiye'de olduğu için. Yardımcıları da Türk. Yani bayağı ciğerimizin ciğerini biliyorlar diyebiliriz. Tabii Giovanni Guidetti özelinde voleybol kafası inanılmaz çalışan bir antrenör. Ben de taktiksel olarak her şeyi yapabilecek. Maçta takımını havaya sokmak için her şeyi yapabilecek, her çılgınlığı yapabilecek bir kapasiteye sahip olduğunu düşünüyorum. Yani bence Daniele Santarelli'den daha çılgın bir antrenör. O yüzden işte kart görebilir, itiraz edebilir, setten atılabilir, maçtan atılabilir. Yeter ki maçı kazansın. Yani oyuncu bazına da geliriz ama antrenörlerin büyük savaşı olacak diyebiliriz bu maç.
Evet kesinlikle. Yani antrenörlerden bence biraz daha devam edebiliriz tabii. Orada benim şöyle bir gözlemim var. Hani Giovanni, işte Terzic biraz daha kaostan beslenen, kaos yaratan ve bundan güçlenen antrenörler. Santarelli onlara göre bence birkaç tık daha sakin.
Evet, kesinlikle katılıyorum sana. Yani Santarelli daha mutluluktan, pozitiflikten enerji depolayan bir isim. Ama işte yani Terzic'le Giovanni'yi aynı kefeye koymam. Terzic çünkü hep mutsuz abi yani. <laughs> Suratı hep asık. Yani adamı senelerdir tanıyorum. İşte Sırbistan'ın antrenörüyken tanıdık. Sonra Fenerbahçe'ye geldi. İşte şimdi Rus milli takımının antrenörü falan. Yani adamın güldüğünü falan dışarıda da yani 2-3 kez ya görmüşümdür ya görmemişimdir yani. Zaten onu izlerken benim enerjim çekiliyor. Yani çok net bir şekilde. Giovanni Takımı motive etmek için ve gaza getirmek için her türlü kaosu yaratabilecek ve her türlü negatifliği pozitifliğe çevirebilecek bir yapıya sahip bence.
Evet.
Yani işte yani şöyle diyeyim sana, bence maçta nerede kart alacağını bile planlayıp maça giriyor olabilir.
Yani aynen. Bence o biraz negatifliği yeri geldiğinde kendi eliyle de yaratıyor.
Aynen ya, kendi yaratıyor.
Oyuncularından reaksiyon almak için.
Yani hani ne bileyim o maça mesela Sırbistan kötü başladı ya da işte Vakıfbank kötü başladı. Çok net bir şekilde hani o kötü gidişe bakıyor. Hani bir iki nüans değiştiriyor. Baktı olmadı, diyor ki aa diyor, ben şimdi bir çılgınlık yapayım. Bu takımı gaza getirir diyor mesela. Bence o yani o anda o takımda olan oyuncular da ondan gaza geliyorlar yani. Öyle de bir özelliği var.
Bence de o zaten biraz challenge meselesi. Şimdi hangi oyuncu Sırbistan milli takımda bunu net demişti hatırlamıyorum. Belki Maya olabilir. Şöyle bir yorumu olmuştu. Hani Giovanni işte takıma dair bir eleştirel yorumda bulunmuştu Eurovolley'e girilirken. Sonra Sırbistan işte grupta maçları kazandığında da bir oyuncu çıkıp şey demişti. Hani Giovanni bunları dedi ama bizi tanımadan söyledi. Biz aslında bunları yapabilen bir takımız gibisinden.
Hmm,
Hani onun o onları aslında yolladığı belki hodri meydana bir karşılık getirdi. Hani bazı antrenörler bundan beslenerek başarıya gider gerçekten.
aynen.
Giovanni Guidetti de bunun bir örneği. Yani milli takımdaki varlığı tamam kimilerince tartışmaya çok açık. Bence o kadar tartışmaya açık bir yanı yok.
Bence de. Doğruları söyleyen bir antrenör.
Evet ama
Maalesef biz Türk halkında doğruları söyleyen insanlar zaman zaman rahatsız edebiliyor.
evet, özgeçmişi ortada bir de.
Aynen. Yani bence dünyanın en başarılı antrenörlerinden biri. Voleybol zekası gerçekten inanılmaz. Ha belli bir yıpranmışlık tabii ki vardı bence.
Kesinlikle.
O yıpranmışlıkta ego savaşları var mıydı? Vardı. Yani o yüzden vakti bence geldiğinde gitmeyi tercih etti ve gitti. Ha, gittiği takım da yani eski dünya bir numarası sonuçta, kötü bir takım değil.
Evet.
Ama şu anda tabii Vargas'ın katılmasıyla bizim yakaladığımız o muhteşem tempoyu eminim geçtiğimiz sezon Giovanni buradayken Vargas katılsaydı gene yakalayabilirdik diye düşünüyorum.
Ya bence biraz yakalardık. Vargas'ın bir pozitif etkisi var ama ben şu an bulunduğumuz konumu sadece Vargas üzerinden yorumlanmaması gerektiğine inanıyorum. Bence orada
Yok öyle. Yani bence de yorumlanmaması gerekiyor.
Santarelli'nin de bence çok büyük bir etkisi vardı.
Tabii ki. Yani şöyle bir şey var. Yani bir yenilik, yeni bir enerji, yeni kan.
Evet, yeni kan.
Tabii ki Santarelli'nin çok büyük katkısı var şu andaki milli takım atmosferine ve psikolojik duruşa diyeyim. Yani oynanan voleybola tabii ki vardır ama bunun yanında işte motivasyondu, hazırlanıştı, konsantrasyondu, inanılmaz bir katkı sağladığını düşünüyorum.
Evet.
Ama yani bu kadro Giovanni ile olsaydı
Giovanni de daha iyisini yapardı.
yani daha iyisin değil. Aynısını yapabilirdi. Ama tabii o yıpranmışlık ve bazı oyuncuları kendi kişisel sıkıntıları sebebiyle milli takımdan uzaklaştırması onun bu noktaya gelmesine sebep oldu bence.
Uzaklaştırması. Ya evet kesinlikle o biraz hani Giovanni Guidetti ve milli takımımız arasındaki ilişkide bir yıpranma vardı ve bu hani kimsenin kötü olmasıyla da alakalı bir durum değildi.
Aynen öyle.
Bu sadece bazen yıllar içinde bunlar olur, bozulmalar meydana gelir, yıpranmışlıklar olur.
Tabii ki yani.
Hani şu anda tabii evet yani bu çok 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 nadir bir şeydir bütün sporlarda.
Yani bir antrenör zaten hayatı boyunca aynı takımı çalıştıracak diye bir şey yok.
Yani bir antrenörün bütün kariyerini bir takımda geçirmesi veya bir milli takımda geçirmesi zaten çok düşünülebilecek unsurlar değil. Bu kimseyi de kötü adam yapmaz benim gözümde.
Aynen öyle. Ben sadece şunu savundum hep. Yani Giovanni Guidetti bu takımdan, milli takımın başından ayrıldığında birçok insan ya zaten ne verdi ki, ne kattı ki, hani çok başarısız zaten gitti falan gibi yorumlar yaptılar. Mesela ben buna gerçekten çok üzüldüm. Neden üzüldüm? Çünkü Giovanni Guidetti yani gerek kulüp takımında gerek milli takımında şu anda bizim iki eli geçmeyecek olarak hani dünya starı diyebileceğimiz Türk oyuncularımız var. Bunların hepsine emek vermiş bir antrenör.
Kesinlikle.
Yani şu anda bu takımda oynayan Derya, Cansu, Ayça, Ebrar, Zehra, bunun dışında diğer takımlarda oynayıp milli takımda forma giyen diğer isimler.
Zehra.
Bunların hepsine Giovanni Guidetti değdi ve belli voleybollarını belli bir seviyeye getirdi. O yüzden önceki antrenörleri saygıyla anıp onlara teşekkür edip yolumuza tabii ki yeni bir antrenörle devam edebiliriz.
Evet. Bence de kesinlikle yani şöyle bir durum var. Yani şu anki milli takımımızın başarısında Giovanni Guidetti'nin payı var.
Tabii ki var.
Bu yani göz ardı edilebilecek bir şey değil.
Yani son dönemde kendi çatışmaları sebebiyle kadroya almadığı Gizem Örge'nin bile Gizem Örge olmasını sağlayan Giovanni Guidetti'dir yani.
Evet, aynen öyle. İşte günün sonunda orada hani toparlayacak olursak da Gizem Örge'nin dönmesini de sağlayan Santarelli'nin gelişi oldu ve bu yeni dönem aynen öyle.
Aynen öyle. İyi ki de geldi, iyi ki de döndü.
İyi ki de geldi ve şimdi bakıyoruz hani onlar arasında da çok farklı bir çekişme var. Yani Giovanni Guidetti koçluk düzeyinde biraz daha rüştünü ispat etmiş isim.
E tabii.
Santarelli bir tık daha orada hani genç prens konumunda.
Aynen öyle.
Ve hani o da şimdi birbirleriyle de milli takımları bir bakıma amiyane tabirle takas ettiler.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi orada da hani Santarelli bence kesinlikle Giovanni'nin üzerinden bir galibiyet veya bir şampiyonluk almak isteyecektir.
Tabii ki yani düşünsene Sırbistan'ın başındayken bizi yendiler, şampiyon oldular.
Evet.
Şimdi takımlar değişti.
Evet. Bir de Türkiye ile yenerse bu tam şeye döner.
Aynen o zaman
Hani video oyunu oynarken işte bir takımla yener arkadaşın sonra öbür kolu bana ver der. Öbür kolu alır, öbür takım alır. Bir de öyle yener.
bir de öyle yener.
Hani evet.
Öyle de yenerim, böyle de yenerim şeklinde.
Bu gerçekten öyle çok egomonya kurmaya gider.
Aynen. Yani iki antrenör için stresli bir maç.
bence.
Bence de çok stresli bir maç olacak. Hani bir de şöyle bir durum var. Hani biz mesela bugün böyle bir tane Uno Reverse Card'ı oynasak ve Türkiye'yi tanıyalım çeksek herhalde hani bizim milli takımımızda da hangi zayıflıklara gidilebileceği konusunda en mahir isim şu anda Giovanni Guidetti olabilir.
Tabii. Ben valla yani Sırbistan'ın oyuncularından değil de antrenöründen korkuyorum ya.
Kesinlikle öyle. Bence o yüzden hani yani sahada çok büyük bir savaş izleyeceğimize inanıyorum ama çok ciddi de bir mental savaş izleyeceğimize inanıyorum ben bu maçta.
Evet, kesinlikle öyle. Yani oyuncularımızın hepsinin kenardaki, içerideki, oynayan oynamayan hepsinin inanılmaz derecede sinirlerine hakim olup, sakin kalıp, konsantre olmaları gerektiği bir maç olarak görüyorum ben.
Evet. Kesinlikle. Çünkü hani şöyle bir unsur da var. Biz şimdi koçlar üzerinden kurduk. Biraz ufak ufak orada koçtan oyuncuya doğru gidelim. Yani orada bence mutlaka Ebrar sahadayken, Gizem Örge sahadayken, Vakıfbank'ın veya aktif oyuncuları sahadayken Guidetti'ye göstermek istedikleri bir şey olacaktır. Bu hani
Ya ben şimdi yani açıkçası Gizem'in ekstra ekstra motiva zaten Viyana'da de çıktı.
bence her uçana kaçana.
Aynen öyle. Bu maçta da aynı şekilde çıkacağını düşünüyorum. Çünkü zaten Fenerbahçe Vakıfbank eşleşmelerinde de bunu görüyoruz. Yani Gizem'in gerçekten o maçlarda çok daha konsantre ve çok daha iyi oynadığını söyleyebiliriz. Yani gene milli takım Giovanni'nin milli takım antrenörü olduğu dönemde sıkıntı yaşamış diğer oyuncularla da ekstra bir motivasyon olacaktır diye düşünüyorum. Yeter ki bu motivasyonu biz kendimize negatif olarak döndürmeyelim.
Evet, kendimize yani o keskin sirke işte küpüne zarar hesabına dönmesin.
Aynen.
Çünkü şöyle bir durum var.
Aynen öyle.
Yani Giovanni Guidetti bunu kullanmasını bilen bir antrenör.
Çok iyi bilir hocam.
Yani o yüzden bizim de hani burada negatifleri pozitife dönüştürmek konusunda hep aktif olmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Yani orada da bence Santarelli
Evet.
sahne alacak.
Devreye giriyor.
Yani Santarelli o psikolojik savaşı bence bizim tarafımızda iyi yönetebileceğini düşündüğüm bir antrenör.
Aynen. Bence de.
Çünkü olaylara pozitif yönden bakan bir antrenör.
Evet. Ki hani yapısı işte hep öyle, ne bileyim bir mola olduğunda otomatikman şeyi görüyoruz hani işte all right here we go falan gibi hani giriyor konuya hemen. Bence o zaten biraz Santarelli'ye de bir bakıma orada çok büyük bir iş düşüyor diyelim ve bir tane de öne çıkartabileceğimiz bir oyuncu matchup'ına gidelim. Yani <laughs> çok büyük bir sürpriz değil burada söyleyeceğim iki isim ama tabii ki de Tijana Boskovic ve Melissa Vargas.
Vargas, evet aynen. Yani Boskovic tabii Sırbistan'ın en skoreri. Hepimiz Bošković'i de Giovanni kadar yakından tanıyoruz.
Evet.
Senelerdir Türkiye'de Eczacıbaşı'nda forma giyiyor. Ama tabii şöyle bir gerçek var. Çünkü Bošković'in Eczacıbaşı'nda sergilediği performansla Sırbistan milli takımı arasında sergilediği performans her sene farklılık gösteriyor.
Evet, hep bir söylenir bu.
Aynen öyle. Milli takım formasıyla çok daha iyi bir Boskovic istiyoruz. Ama milli takım sezonu bitiyor, Eczacıbaşı'na dönüyor. Daha iniş çıkışlı. Hani o Sırbistan'daki muhteşem Bošković'i maalesef ki göremiyoruz.
Bundan sebep yani Boşkoviç'in durdurulamayacak bir oyuncu olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Evet, ekstra bir oyuncu. Yani şu turnuvada baktığımızda bir elin beş parmağını geçmeyecek o ekstra oyunculardan biri ve çok da tecrübelenmiş durumda.
Tabii ki de.
Hep üst düzeyde voleybol oynuyor. Tabii Maya Ognjenovic'in kadroda olması ve bu ikilinin beraber oynuyor olması da Boşkoviç'in en büyük artılarından biri olmuş durumda.
Kesinlikle.
Ama Vargas-Boşkoviç eşleşmesine gelirse ben Vargas'ın daha yükselişte olduğunu düşünüyorum. Yani gerek sezon içinde Fenerbahçe Eczacıbaşı eşleşmelerinde gerekse şu anda milli takım eşleşmesinde Vargas'ın bir adım yani rüzgarı arkasına aldığını söyleyebiliriz.
Ligde de hatta yarı finalde 3-0'la galiba geçmişlerdi Eczacıbaşı'nı.
Aynen öyle, aynen öyle. O yüzden yani o eşleşmede ben Vargas'ı daha avantajlı görüyorum. Ama tabii orada diğer oyuncuların ne kadar destek vereceği ve bu iki oyuncuyu ne kadar rahatlatabilecekleri de tabii ön plana çıkıyor.
Tabii ki öyle. Yani zaten bir takım sporundan bahsediyoruz. Yani eğer siz pasör çaprazınıza güzel pasları aktaramazsınız, onu doğru yerde buluşturamazsanız yani onun ne yapacağının bir önemi yok.
Aynen.
Günün sonunda bu insanlar da ilah değil yani. Hani topu başka yerden başka yere ışınlamıyorlar.
<laughs> Aynen öyle.
Hani iyi pas alma ihtiyaçları var. Doğru açılarda vurma ihtiyaçları var. Ama şuna inanıyorum. Bence Boşkoviç özellikle Melissa Vargas'ın Eurovolley VNL'den beri milli takım formasıyla neler yaptığını takip ediyor. Çünkü ne zaman Vargas bir şey yapsa ben Boşkoviç tarafından hep bir daha fazlasını yapma eğilimini gördüm sanki maçlarda.
Kesin. Ama servis sayılmadı.
Evet, kaçırdı. Aynen öyle. Biz içeridekini sayarız.
Boşkoviç kaçırdın. Ya şöyle <clears throat> ya bence Boşkoviç'in şöyle bir dezavantajı olacak bizim maçta.
Yani.
Şimdi diğer smaçörlerine baktığımız zaman Sırbistan'ın çoğu zaman Boşkoviç'in işte 20'li sayılara ulaştığını görüyoruz. Ya da daha fazla işte 30 sayı ürettiği maçlar var. Diğer oyuncuların iki haneli sayılara bile gelemediğini görüyoruz.
Evet.
Yani tek başına mücadele ediyor diyebiliriz.
Mesela Polonya maçında yani Boşko uçuyordu ama yani Sırbistan'ın bütün smaçörleri o maç kör top aldı.
Aynen öyle. Yani işte en fazla 9'a gelebiliyorlar ama o 9'a da işte blok sayısı, hücum sayısı toplamında 9'a ulaşabiliyorlar.
Evet.
Bizim tarafa baktığımızda bizde evet Vargas gibi bir silahımız var ama onunla beraber bir Ebrar'ımız var, Hande'miz var, işte Zehra'mız, Eda'mız var. Bizde topun Vargas'a gideceğini tahmin etmek, onlarda topun Boşkoviç'e gideceğini tahmin etmekten daha zor.
Çok daha zor. Kesinlikle.
O yüzden hani tek silah olmanın vermiş olduğu bir dezavantajı ben Boşkoviç'te bu maçta net olarak hissedeceğimizi düşünüyorum.
Bence de öyle. Yani çünkü günün sonunda şöyle de bir olay var. Bizim ofansif seçeneklerimiz çok geniş ama bizim yani VNL'den beri altını çiziyoruz. Savunma kuvvetimiz hiç azımsanacak seviyede değil.
Aynen öyle.
Ki hani bir yandan işte çok özel bir Gizem Örge performansı bekliyoruz. Hani arkada libero da onu alırken ortada zaten Derya ve affedersin Zehra ve Eda'nın ne olduğu ortada. Yani bence de işi hiç ama hiç kolay olmayacaktır orada.
Bence kesinlikle öyle.
Hani sadece hani matchup özelinde bu izlenmeye değer bir eşleşme olacak.
Tabii ki, tabii ki. Yani sonuçta turnuvanın en iyi iki pasör çaprazı bence karşı karşıya geliyor.
Kesinlikle. Bence de.
Tabii ki ikisinin büyük savaşı olacak.
Evet. Bir yandan da turnuvanın bence şöyle çok güzel bir yanı oldu. Hem Haak'la Vargas'ın birbiriyle çarpıştığını izledik.
Aynen.
Hem Haak'la Boşkoviç'in birbiriyle çarpıştığını izledik. Şimdi de Boşkoviç'le Vargas'ın çarpışmasını izleyeceğiz. Bence o da apayrı bir zevk verecek.
Aynen, yani çok güçlü pasör çaprazlarını bu turnuvada izledik aslında. Yani içlerinde hangisi MVP olacak diye kafalarda hep bir soru.
Evet.
Ama şu ana kadarki performanslara bakıldığında yani Vargas'ın performansı VNL'den beri belki grup etabında istediğimiz noktaya gelmedi ama o grup etabında zaten her maçta da oynamadı.
Evet.
O yüzden tabii istatistiklerde diğerlerine göre daha düşük sayıya ulaştığını söyleyebiliriz. Ama işte çeyrek finalde, yarı finalde bunlarda yükselen bir grafik. İhtiyaç olunduğunda acil dolabı açtığımızda çıkan bir Vargas, camı kırdığımızda bir Vargas çıkıyor karşımıza.
Evet. Camı kırınız hani. Aynen öyle. Aynen. Acil durumda camı kırınız. Benim hani onu çok söylemeyi sevdiğim bir şey bu.
Aynen.
Vargas özelinde. Yani diğer genele de yine bakacak olursak tabii ki Boşkoviç'in çok büyük bir star gücü var. Sırbistan hani onun o star ışığının arkasında çok toplanıyor. Hani Maya'dan bahsettik, bence ya çok değerli pasör. Bir numaraya yazsa yani ben kimseye laf etmem yani.
Çok.
Bu oyuncuyu niye bir numaraya yazıyorsunuz pasör mevkisinde diye. Bir yandan orta oyuncuları Jovana Stevanovic yine bence gayet iyi bir oyuncu.
Orta oyuncu, evet.
Orta oyuncu. Yani adapte olmamız gerekecek şeyler çok net olacak. Orada da bence yine biraz Santarelli'nin de Sırbistan milli takımını biliyor olmasına güvenmemiz gerekecek.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani servisi nereye attığımız, hangi oyuncuyu tercih ettiğimiz ya da eşleşmelerde blokta hangi tarafa daha yönelik olmamız gerektiğini bence Santarelli bize oyunculara taktik olarak veriyor olacak. Tabii Maya'nın bu sene kadroda oynuyor olması bizim için bence bir dezavantaj. Çünkü gerçekten çok akıllı bir pasör.
Bence de.
Pası son ana kadar saklayabilen bir pasör. Orada da tabii bizim servislerimiz çok büyük bir önem kazanacak. Ona o topu saklayabilme şansı tanımamamız gerekiyor. Yani iyi servis atıp manşetlerini bozmamız gerekiyor ki manşette bozulabilen bir yapıları var. Özellikle dörtten oynayan Buşa ve Uzelak servis karşılamada zaman zaman sıkıntı yaşayabiliyorlar ki zaten tanıyoruz ve birçok kez karşılıklı oynadık.
Evet.
Yani gene her zamanki gibi en büyük silahımız servis ve servis karşılama gene maçın kaderini belirleyecek gibi gözüküyor.
Bence de orada da Polonya karşısında Voloj'a karşı oynamanın bence bizim üzerimizde iyi bir şey olacak. O da bizim için iyi bir antrenman oldu.
Antrenmanı.
Ben kesinlikle onun değeri olduğuna da inanıyorum.
Evet, aynen. Aynen ama bence Maya Voloş'tan daha fazla ortayı seven bir pasör.
Evet.
Ama işte o performansı eğer orta oyuncularından alabiliyorsa o da.
Yani eline top gelecek, attığında sayı olacak. Çünkü zaman zaman da küsebiliyor orta oyuncularına. Eğer topu <laughs> öldüremiyorlarsa o zaman diyor ki aa Boşkoviç atarım diyor. Yani o kolyenin halkalarını birbirine iyi tamamlayabilirse Sırbistan iyi bir voleybol oynayabiliyor.
Servis güçleri hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ben serviste tabii Boşkoviç'in hani servis tabii ki çok değerli, servis türü çok değerli ama bizim kadar etkili servis atabildiklerini düşünmüyorum.
Hı hı.
Fazla hata yapabiliyorlar. Hani çok fazla seri de yakaladıklarını görmüyoruz. Maya'nın servis turu bence kritik. Sırbistan adına. Yani onun servis turu ve önde üçlü hücum turu iyi de servis atabiliyor.
Hı hı.
Böyle uçan bir servis var Maya'nın. Bir de tabii o da Türk oyuncuları çok iyi tanıdığı için hani kime, nereye, ne zaman atacağını da iyi tahmin edebileceğini düşünüyorum. O ve Boşkoviç'in servis turlarının kritik olabileceğini düşünüyorum.
Evet, yani ben belki servislerdeki duruma göre tabii orada biraz hani smaçörümüzün de performansına bağlı olarak belki İlkin'in veya Derya'nın yeniden denenebileceğini düşünüyorum.
Evet yani ama işte Hande'nin servis karşılama performansı da hani belli bir noktaya geldiği için
Evet. Yok, çok iyi zaten. Yani şu an turnuvanın en iyisi konumunda.
evet.
Ben hani belki işte orada biraz servis karşılamada bir adım geri atmayı kabul edip belki hücumdaki çeşitliliği arttırmaya yönelebilir gibi bir ihtimali ortaya atıyorum.
Olabilir, olabilir. Olabilir. Yani şöyle tabii Santeri, yani Giovanni mesela elindeki herkesi böyle sok çıkar, sok çıkar, onu dene, bunu dene yapabilen bir antrenör.
Evet.
Yani en büyük özelliklerinden biri bu. Ne bileyim işte Vakıfbank'ta da aynı şekildeydi. Bizim milli takımda da aynı şekilde. Sırbistan'da çok fazla silahı yok. Onu çok fazla yapabildiğini söyleyemeyeceğim ama Santarelli daha kalıp halindeki altısıyla oynamayı tercih ediyor. Ama işte ne bileyim Polonya karşısında anlık değişimler gördük ve birazcık daha buna önem vermeye ve bizim buna ihtiyacımız olduğuna inanmaya başladı aslında.
Evet.
Yaşadıkça inanmaya başladı ve bunu uygulamaya başladı. O yüzden ben gene Sırbistan karşısında, yani tabii burada Hande'nin psikolojisi ve yükselişinin devam edip etmiyor olması. Çünkü ben eminim ki Giovanni Guidetti Hande'nin üzerine çok iyi servis attıracak. Ve onu oyundan düşürmek için elinden gelen her şeyi yapacak.
Bence de.
Aynı şekilde Ebrar'ın da.
Kesinlikle.
Gizem Örge ile de böyle bir psikolojik <laughs> savaşları olduğunu düşünürsek, yani o savaşı kimin kazanacağı önemli bence. Ve Sırbistan'ın bizim manşetlerimizi ne kadar zorlayabileceği önemli. Yani kesinlikle etkili ve riskli servis atmayı bir koz olarak kullanacak diye düşünüyorum.
Evet. Ya orada gerçekten aslında yani buraya baktığımızda bu maçtaki yani figürlerden öte biraz mentaller çok önemli. Çünkü bence bu voleybol yaz sezonunda milli takım olarak hani VNL finalini dışarıda bırakırsak anlatısı en güçlü olan, altındaki hikayenin en büyük olduğu maça çıkıyoruz.
Evet.
Yani Guidetti özelinde gelen bir bagaj var.
Aynen
Hani ne olursa olsun, hani şimdi biz burada hani Giovanni Guidetti'nin kesinlikle hani getirdiklerini söylüyoruz ama ortada bir bagaj var. Bu göz ardı edilecek de bir durum değil kesinlikle ve hani bu bagaj açılacak o finalde. Hani ve içinden ne çıkacak?
Aynen öyle.
İşte o biraz Pandora'nın kutusu gibi.
Aynen öyle. Yani burada bence bu maçı belirleyecek en önemli iki özellik antrenörlerin vereceği taktik, teknik ve psikolojik olarak takımlarına maç içinde ne kadar motive edebildikleri ve oyunu dengeleyebildikleri diyeyim.
Hakikaten.
İkincisi de oyuncuların ayakta kalma performansı.
Kesinlikle öyle. Ben de dediğine %100 katılıyorum Burcu. O zaman kapanışta sana son bir sorum var.
Hadi bakalım.
Sence Erik Dalı %100 yüklenecek mi?
<laughs> Erik Dalı loading %5 kaldı.
<laughs> Evet, ben artık bu
<laughs> Erik Dalı'nı herhalde çalarlar diye düşünüyorum yani.
bence çalma ihtimalleri çok yüksek.
Ya lütfen ya, rica ediyorum. Yani onlar çalmazsa hoparlör var ya, Vargas'ın hoparlörü.
Aynen, o çok güzel.
Koyalım abi sahaya, onunla o çalsın.
Vargas çalar, davul zurna ekibimiz var biliyorsun Brüksel'de.
Peki Santarelli Erik Dalı oynarken Giovanni Guidetti böyle elini kafasını ellerinin arasına alıp şöyle bir aa yapar mı yapmaz mı?
Bir yolunu bulurlar.
Bu da bana soru.
Bence birçok Türk voleybol taraftarı <laughs> akşamları rüyasında bunu görüyor. Ya da böyle gün içinde atıyorum metrobüste bir yerde ayakta giderken bunu düşünerek mutlu olup günlerine devam ediyorlar.
Ya niye bu kadar sevmiyoruz bu adamı ya?
<laughs> Yani artık neyse, yani günün sonunda geldiğimiz nokta bu.
Adam bize vallahi yarar sağladı, zarar sağlamadı. Neyse.
Erik Dalı gevrektir diyelim ve umarız Filenin Sultanları da galiptir diyebiliriz.
Gevrektir. Evet, aynen, bol şans diliyoruz. Bu sefer şu şeytanın bacağını kırıp şu Sırbistan'ı bir yenek.
Evet, kesinlikle. Burcu, eklemek istediğin başka bir şey var mıydı? O zaman bu...
Yok bir şey valla. Ağzımızın tadı bozulmasın. Haydi Erik Dalı diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
Aynen öyle. O zaman Tanıyalım'ın bu bölümlük sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
AXA Sigorta Tanıyalım'ı sundu.